Bulut Görkem T V'den herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Valorant'ın birinci bölümüyle karşınızdayız. Videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Dilerseniz hemen oyuna geçelim.
Spike A'da düştü.
Oha ya, çok çabuk ölüyoruz ya. Beyler bu kadar çabuk ölmeyelim. Evet ve ikide iki.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Son bir kişi kaldı. Bunu da almamız lazım. Ama nerede?
Tek tabanca.
Evet işte budur.
Hadlerini bilmediler.
Hadlerini bilmediler. Hadlerini bilmeyene hadlerini bildiririz.
Dolduruyorum.
Tam kafadan.
Çok güzel.
Spike yerleştirildi.
Spike'ı yerleştirdik. Şimdi bunlar şu arkadan gelebilirler. Tam tahmin ettiğim gibi. İki kişi kaldı.
Duvar kuruldu. B'de düşman görüldü.
Benim takım arkadaşım bana vuruyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ah be, ah be.
Derin boyut gezgini. Her yeri aynı anda izleyemezler.
Hemen çekelim makinalımızı. Şuradan zırhımızı da alalım. Şimdi aslında bunları Omen'le arkasından direkt çıkıp vurmak var ama biraz daha bekleyeceğim.
A'da düşman.
Aman bir anda çıktı karşıma var ya.
Dolduruyorum.
Ee, bunlar A'dalar mı şimdi hepsi? Şurada bir tane daha aldık. Çok güzel.
Av başladı. Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı. Aa, bu kadar. Çakal. Oradan görünmeyeceğini zannediyorsun ha.
Düşman silindi. Dolduruyorum.
Kazandık. Vuramadık ama en azından koruduk bölgeyi. Şunları bir sürpriz yapalım ya. Şuraya bir teleport olalım bakalım.
Spike A'da düştü.
Yoksa böyle olmayacak. Yani öldüremedik ama öldürmüş kadar olduk.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Oh be. Son anda gördüm valla.
Dolduruyorum.
Üç kişi kaldılar.
Spike A'da düştü.
Spike aldı. Bir tane daha gitti. Şurada da biri var.
Aldım.
Oo.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Ortalık karıştı. Gördüm gördüm seni, gördüm, gel. Çık oradan. Şaka. İşte bu kadar. Canımız çok az. Canımız çok az, canımız çok az. Mecbur pusacağız.
Bir düşman kaldı.
Evet, bizi arkadan vurdu. Yapacak bir şey yok yani. Ah be! Adam hemen rövanş aldı.
Öyle yatarak kahraman olamazsın.
İşte bu. ona yedi kapatırız ya. Kesinlikle.
Herkesin işi belli.
Son bir tane kaldı. Onu da biz vuralım ya. Aman eli kazanalım da. Ee, nerede bu arkadaş?
Son otuz saniye. Spike yerleştirildi.
Gölgeyi kullanalım.
Nasıl kaçacaklar?
Teleportu yani.
Ayakta kalan son oyuncu.
Son anda. Uf. Şimdi buradan kesin biri çıkar. Oha! İki kişi birden çıktı. Biri de değil.
Spike B'de düştü. Spike B'de düştü.
Ah be. Bir de bir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Of. Niye hep ayakta kalan son oyuncuyuz ya? Biri geliyor.
Son otuz saniye.
Dolduruyorum.
Son anda gördüm. Son anda gördüm. Biraz daha A W P oynayalım bakalım. Sen kafanı şuradan bir çıkarsana. Bir tane daha olacaktı. Oradan gelir mi? Gelmez herhalde.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
ikide iki.
Bir düşman kaldı.
üçte üç. Valorant videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.